Ağzını açıp kendini açıklamaya başladığın an, zaten kaybetmişsindir. Hayal et. Suçlama gelir. Bir akşam yemeğinde ince bir iğneleme. Toplantıda yetkinliğinin sorgulanması. Bir sevgilinin sözlerini bükmesi. Göğsünde sıcaklık yükselir. Kortizol fırlar. Beynin bağırır. Beni yanlış anlıyorlar. Gerçek çarpıtılıyor. Hemen düzeltmeliyim. Ve konuşursun. Açıklarsın. Gerekçelendirirsin. Bağlam sunarsın. Tam o saniyede boğazını onların eline verirsin. Çünkü dünya seni, sözlerinin doğruluğuyla yargılamaz. Seni, anlatışındaki çaresizlikle yargılar. Açıklayan kişi, boyun eğen kişidir. Savunan kişi, karşıdakinin seni yargılama yetkisini kabul eder. Niccolo Machiavelli, güç dinamiklerinin ustası. Modern toplumun senden söküp almak istediği acı bir gerçeği biliyordu. Güç, haklı olmak değildir. Güç, çerçeveyi kimin tuttuğudur. Kendini savunduğun an, onların çerçevesine girersin. Onların mahkemesinde sanık olursun. Peki ya yapmasaydın? Saldırı geldiğinde, bir manipülatörü en çok korkutan şeyi yapsaydın? Çoğu insan hayatı duygusal bir kukla gibi yaşar. İpler başkalarının fikirleridir. Biri kaş çatar, özür dilerler. Biri suçlar, açıklamaya koşarlar. Sürekli reaktif bir savunma hali. Sadece iyi, zeki, değerli olduğumu kanıtlayayım. Bu, yaşamanın sefil bir yoludur. Ruhun yavaş yavaş boğulmasıdır. Ama başka bir yol var. Öyle bir duruş ki, öyle bir iç egemenlik ki, öyle bir psikolojik geçirimsizlik ki, hakaretler sana çarpıp geri dönmez. Daha olmadan çözünürler. Bu, soğuk olmak değil. Bu, kibir değil. Bu, gerçekliğini nereden türettiğini değiştirmektir. Bugün savunmama psikolojisini parçalarına ayıracağız. Bedenin bu anlarda seni neden sattığını göreceğiz. Ve bunu Machiavelli'nin bir prensin kulağına fısıldayacağı stratejiyle nasıl aşacağını, sana güç dengesini anında tersine çevirmeyi göstereceğim. Saldıranı kendi aklından şüphe ettirmeyi, sessizliği, bir yokluk gibi değil, bir silah gibi kullanmayı. Ama uyarıyorum. Bu, çocukluğundan beri beslediğin bir parçanı öldürmeni gerektirir. Anlaşılmak isteyen parçanı, izin bekleyen parçanı. O ihtiyacı öldürebilirsen, tehlikeli olursun, dokunulmaz olursun. Başlayalım. Peki sen neden yapıyorsun? Biri sana meydan okuduğunda, neden ilk refleksin masumiyet kanıtı sunmak?
Kökü çocuklukta. 5 yaşındaydın. Bir ebeveyn ya da öğretmen seni bir şeyle suçladı. Cezadan kaçmanın tek yolu neydi? Açıklama. Ben kırmadım. Kendi düştü. Ben vurmadım. Önce o vurdu. Şunu öğrendin. Otorite yargılar. Ve hayatta kalman, onu ikna etmene bağlıdır. Sorun şu, büyüdün ama psikolojin büyümedi. Dünyada yürürken, o otorite figürünü herkesin üzerine promekte ediyorsun. Patronun, partnerin, internetteki yabancı, hatta düşmanın bile. Birine karşı kendini savunduğunda, bilinçaltında şunu söylersin. Sen yargıçsın. Ben çocuğum. Lütfen savunmamı kabul et ki yeniden güvende hissedeyim. Bu, zayıflık kokar. Ve insan, ilkel bir varlıktır. O teslimiyet kokusunu kilometrelerce öteden alır. Machiavelli şöyle der. Sevilmektense korkulmak daha güvenlidir. Bunu modern sosyal dinamiklere çevir. Anlaşılmaktansa saygı görmek daha güvenlidir. Savunmaya koştuğunda, saygı yerine anlaşılmayı seçmiş olursun. Lütfen niyetimi gör, dersin. Lütfen beni anlat dersin. Ama bir kral, fermanını köylüye açıklamaz. Bir aslan, avını ceylana anlatmaz. Geçmiş mesajları gösterip durduğun an, olayları sıralayıp gerekçe dizdiğin an, iç istikrarının onların onayına bağlı olduğunu işaret etmiş olursun. Evinin anahtarını verirsin. Ve anahtar onlarda olunca, istedikleri zaman içini dağıtırlar. Bu, onayla beslenen benlik tuzağıdır. Yeterince iyi açıklarsam, tamam, haklıymışsın derler. Gerçekte kaç kez olur? Neredeyse hiç. Çünkü saldırı hiçbir zaman gerçekle ilgili değildi. Güçle ilgiliydi. Seni gerçeği öğrenmek için suçlamadılar. Zıplayacak mısın diye suçladılar. Ve sen zıpladın. Dokunulmaz olmanın ilk adımı şudur. Mahkeme yok. Yargıç yok. Jüri yok. Sadece sen varsın. Ve gerçeklik algın. İnsanları yargıç olmaktan çıkardığında, suçlamaları hüküm gibi gelmez. Görüş gibi gelir. Ve görüşler sadece sestir. Peki ya zıplamazsan? Senaryoyu düşün. Biri sana sözlü bir çivi fırlatıyor. Şu an aşırı bencilsin. Eski sen ne derdi? Hayır değilim. Dün senin için X, Y, Z yaptım. Sadece yorgunum.
Savunmacı. Zayıf. Reaktif. Şimdi Machiavellivari yaklaşım. Şu an aşırı bencilsin. Onun yüzüne bak. Göz temasını tut. Gözünü kırpma. Yüzün nötr kalsın. Sessizliği 3-5 saniye havada asılı bırak. O sessizlikte ne olur, biliyor musun? Psikolojik bir vakum oluşur. İnsan beyni, çatışmada sessizlikten korkar. Sosyal dokuda bir yırtık gibi algılar. Karşı taraf oyunu oynamıyor sinyalidir. Sen sustukça, onların enerjisini onlara geri yansıtırsın. Yarattıkları gerginliğin içinde oturmaya zorlanırlar. Genelde çözülmeye başlarlar. Boşluğu doldurmak için yeniden konuşurlar. Yani, boğazını temizler. Her zaman bencil değilsin ama şu an öyle. Neden bana öyle bakıyorsun? Bir bakmışsın. Senin sessizliğine karşı kendilerini savunuyorlar. Güç tersine döndü. Bu, gray rock yöntemi, gri kaya ama silahlandırılmış hali. Sen bir boşluk olursun. Boşluk saldırı almaz. Sise yumruk atamazsın. Suyu kesemezsin. Savunma direnci vermediğin için. Saldırı içinden geçer. Ve onları dengesiz bırakır. İçeride egon bağıracaktır. Karşılık ver. Zekice bir şey söyle. O köpeği tasmalamalısın. Machiavelli şunu bilirdi. Odada en güçlü kişi, okunamayan kişidir. Savunursan, değerlerini ifşa edersin. Neye takıldığını gösterirsin. Hangi düğmelerin olduğunu verirsin. Ben aptal değilim, diye bağırırsın. Artık zayıf noktanı bilirler, zeka. Ben kötü biri değilim, dersin. Artık zayıf noktanı bilirler, ahlaki konum. Sessizlik hiçbir şey vermez. Karanlık bir aynadır. Ve onlar o aynaya bakınca, kendi saldırganlıklarını görürler. Bu onları rahatsız eder. Sanki yargılanıyormuş gibi hissederler. İronik olan ne biliyor musun? Sen tek kelime etmedin. Bazen sessizlik yetmez. Bazen durum söz gerektirir. Ama asla savunma sözleri değil. Konuşman gerekiyorsa, gücü itmezsin, çekersin. Konuşmamın aikidosu. Karanlık psikolojide bir kavram vardır. Agree amplify, kabul et ve büyüt. Saldıranda bilişsel çelişki yaratır. Biri seni absürt bir şeyle suçlarsa, kendini savunmak o absürtlüğü ciddiye almak demektir. O kadar önemli ki cevap vermeliyim demektir. Onun yerine içine gir. Abart. Karikatür yap. Saldıran, paraya takıntılısın. Açgözlüsün. Savunmacı sen. Hayır ya, ailemi düşünmek istiyorum.
Sıkıcı. Tahmin edilebilir. Zayıf. Machiavellivari sen. Yakaladın beni. Her salı Scrooge McDuck gibi altın kasasında yüzüyorum. Sırtıma hiç iyi gelmiyor. Bunu düz bir yüzle söyle. Ya da hafif bir gülümsemeyle. Ne yaptın? Hakaret edilmeyi reddettin. Konudan güvensiz olmadığını gösterdin. Onların ciddi saldırısını oyuna çevirdin. Çerçeveyi sen tuttun. Bıçakla seni kesmek istediler. Sen bıçağı alıp elma soydun. Bu eğlenen ustalıktır. Ve yüksek statünün en üst halidir. Bir ebeveynin, küçük bir çocuğun öfke nöbetini izlerkenki hali gibi. Çocuğa sinirlenmezsin. Çocukla tartışmazsın. Dramaya gülümsersin. Çünkü güvendesindir. Kendini savunursan, çocuğun yanına yere inip onunla birlikte bağırırsın. Bunu yapma. Ayağa kalk. Yukarıdan bak. Gülümse. Robert Greene, Gücün 48 Yasası inda 25. Yasadan bahseder. Kendini yeniden yarat. Bunun bir parçası da şudur. Başkalarının üzerine yapıştırmak istediği kimliği reddetmek. Seni bir kutuya sokmaya çalışırlar. Kutuyla kavga edersen, hala kutudasın. Kutuyla dalga geçersen, kutu erir. Sen kibirlisin. Ben çekici bir özgüven derim ama, tamam. Kimseyi umursamıyorsun. Üzerinde çalışıyorum. Seni de gelecek sene umursadıklarım listeme eklerim. Serttir. Umursamazdır. Ve tuhaf biçimde çekicidir. Neden? Çünkü tam olduğunu gösterir. Kim olduğunu bilmek için onların onayına ihtiyacın yoktur. Cömert olduğunu bilen biri, cimri dendiğinde güler. Zeki olduğunu bilen biri, aptal dendiğinde güler. Savunuyorsan, derinde bir yerde onların haklı olabileceğinden korkuyorsun demektir. Ve asıl çalışma oradadır. Bir çatışmanın gizli mimarisi vardır. Genelde iki rol. Yargıç ve sanık. Yargıç sorar. Neden yaptın? Ne düşünüyordun? Kendini kim sanıyorsun? Sanık cevap verir. Kim soruyorsa güç ondadır. Kim cevaplıyorsa statü kaybeder. En ölümcül Machiavellivari hamle şudur. Sanık rolünü reddet ve yargıç rolünü ele geçir. Bunu nasıl yaparsın? Soruyu soruyla karşılayarak. Ya da kendi davranışını değil, onların davranışını analiz ederek. Niye hep geç kalıyorsun? Savunmacı sen. Trafik vardı, alarm çalmadı. Güç kaybı. Machiavellivari sen. Benim zamanlamam senin ruh halini neden bu kadar etkiliyor?
Bitti. Şimdi saatten konuşmuyoruz. Onların duygusal dengelerinden konuşuyoruz. Onların tepkilerinden. Saçmalıyorsun. Machiavellivari cevap. Bu noktayı anlatmak için etiket kullanma ihtiyacını ne tetikliyor? Onları anlık psikolojik çözümleme altına alırsın. Manipülatörü çıldırtır. Çünkü seni savunmada görmek ister. Sen ise etrafında dolaşıp onu, bir kavanozdaki örnek gibi inceliyorsun. İlginç, öyle algılıyorsun. Bunu söylemek sana iyi geliyor mu? Buna fazlasıyla yatırım yapmış gibisin. Bunlar kalkandır. Ağızdan çıkan sesi kabul eder. Ama içeriği sahiplenmez. Şunu dersin. Bu senin yükün. Benim değil. Al, taşı. Bu sadece teknik değil. Bu, ruhsal bir duruştur. Başkalarının algısı senin işin değildir. Onların öfkesi onların sorunudur. Hayal kırıklıkları, yönetmeleri gereken bir yük. Kendini savunduğunda ne yapıyorsun? Onların duygusal bavulunu taşımaya çalışıyorsun. Hislerini tamir etmeye uğraşıyorsun. Bırak. Kendi ağırlıklarını kendileri taşısın. Şimdi paradoks. Bazen en saldırgan, en güç çeviren hamle katılmaktır. Ama teslimiyetle değil. Uçurum gibi bir kabulle. Biri sana bağırıyor. Hatalarını sayıyor. Kavga istiyor. Gözlerinin içine bakıp sakince dersin. Haklısın. Ve susarsın. Haklısın. Bazen zor biri olabiliyorum. Haklısın. Bunu batırdım. Bu, fogging tekniğidir, sisleme. Sise taş atarsan ne olur? Hiçbir şey. Çarpma sesi yok. Geri tepme yok. Sadece kaybolur. Onlar kilitli kapıya yükleniyor gibidir. Sen kapıyı açarsın. Ve yüzüstü düşerler. Kavga isterler. Direnç isterler. Direnç öfkelerini doğrular. Kabul, öfkeyi nötralize eder. Ama ince bir nokta var. Sözdeki gerçeği kabul et. Utancı kabul etme. Hata kabul etmek var. Karakter suikastını kabul etmek var. Bu raporu batırdın. Beceriksizsin. Savunma. Beceriksiz değilim. Veri yanlıştı. Güç hamlesi. Haklısın. Raporda hata var. Düzelteceğim. Dikkat ettin mi? Beceriksiz kısmına dokunmadın. Hakareti yok saydın. Gerçeği ele aldın. Eylemi sahiplendin. Kimliği değil. Bu, büyük güven sinyalidir. Kendinden emin insan Evet, hata yaptım der, geçer. Güvensiz insan, hayır yapmadım diye ölür. Machiavelli buna düşmanı silahsızlandırmak derdi. Kılıcını bırakırsan, onlar kılıçla aptal gibi kalır. Rüzgarı kesersin. Onları histerik gösterirsin. Kendini sağlam ve uzun vadede, tarihi sağlam olanlar yazar. Ama bu, sadece replik olursa işlemez. Cümleleri söylersin. Ama sesin titrer. Gözlerin kaçar. Enerjin lütfen beni sev diye bağırır. O zaman biter. Karanlık psikoloji %20 söz. %80 bedensel çerçevedir. Sessizliği taşıyacak iç mimariyi kurmalısın. Bu bizi gölgeye getirir. Neden acıyor? Çünkü dokundukları yara zaten içindedir. Biri sana tenin yeşil dese, öfkelenmezsin. Gülersin. Savunmazsın. Ama biri sana başarısızsın dediğinde savunuyorsan, içindeki bir parça ya doğruysa, diyordur. En büyük savunma, söz tekniği değildir. Özabilgidir. Karanlığına bakmak, kusurlarını sahiplenmek, gölgeni kabul etmek. Bencil olabileceğini biliyorsan, bencilsin dendiğinde. Bazen, evet. Zalim olabileceğini biliyorsan, olabilirim. Kendini kabul etmiş bir adam utandırılamaz. Saklayacak şeyi kalmamış bir kadın ifşa edilemez. Dokunulmaz olmak budur. İnsanların sana karşı kullanmaya çalıştığı parçalarını entegre edersin. Şeffaf olursun. Işık içinden geçer. Oklar içinden geçer. Savunulması gereken bir kale olmaktan çıkarsın. Sen rüzgar olursun. İşte meydan okuma. Önümüzdeki 7 gün, bir oyun oynayacaksın. Oyunun adı, Savunma Yok. Ne olursa olsun, ne kadar küçük olursa olsun, kendini açıklamak yasak. Geç kaldıysan, geç kaldım de. Sebep verme. Kahveyi döktüysen, kahveyi döktüm de. Bardağı suçlama. Biri seni yanlış anladıysa, yanlış anlasın. O rahatsızlığın ateşinde otur. Düzeltme dürtüsünü hisset. İmajını yönetme isteğini hisset. İyi çocuk olma ihtiyacını hisset. Ve bırak, kül olsun. İnsanların etrafında ne olacağını izle. Önce kafa karışıklığı, sonra saygı, sonra tuhaf bir çekim. Çünkü insanlar kesinliğe çekilir. Ve hiçbir şey, var olma sebebini açıklamaya ihtiyaç duymayan bir insan kadar. Kesinlik bağırmaz. Enerjini geri alıyorsun. Ruhundaki sızıntıları kapatıyorsun. Çocuk rolünden çıkıp egemen role giriyorsun. Dünya seni geri çekmeye çalışacak. Seni kışkırtacak. Tepki ister.
Verme. Gizemini koru. Gücünü koru. Sessizliğini koru. Ve unutma. Eğer bu video hoşuna gittiyse, lütfen abone olarak, beğenerek ve yorumlara fikrini yazarak bize destek ol.